Herkese selamünaleyküm. yüz yirmi dört aracımızı kaporta boyaya verdik. Motorda bir sıkıntı çıkınca da Hakan Usta'ya getirdik. Ustam selamünaleyküm. Şimdi bilgi alacağız.
Aleykümselam.
Ustam motorun durumu nedir?
Motoru göndermişsiniz, o motor haşat ya.
Gerçekten mi? Motorumuz bu arkadaşlar.
Tam da siz kendi motorunu vermişsiniz, bu motoru almışsınız. Bu motor bin üç. bin üç yüz motor. E bu yatan bir araç yani motoru. Ya bu komple motor sıfır yapılacak ama dışındaki parçalar kalmamış kardeşim yani. Yazık değil mi? Kendi orijinal motoru niye verdiniz? Şunlara baksana. Şimdi komple sıfır motor yapılacak. Bu motor yat, yatmış. Bir de bu arabada yatak sarmış belediyesinden olan motor.
Hı hı.
Ya bu komple rektefeye girecek. Buna krank taşlanacak, kurtarır mı, kurtarmaz mı?
Ama halledersin değil mi ustam? Hakan Usta'yı tavsiye ettiler.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye abi. Abi tavsiyeyi bırak da sen. Tavsiye ederim. Bak kardeşim gel.
Sanayide çok fazla gittim ama yapamadılar yani. Sonunda da Hakan Usta'ya geldim.
Gel. Ya kardeşim bu araç size verilen araç bin üç yüz motor demişler, tamam mı?
Evet ustam.
bin üç bin altı.
Hı hı.
Sizin kafası sökülü. Bu K motor geçer bunlar.
Evet.
Tamam mı? Hani piyasada diyorlar yani piç motor falan da varsa affedersin.
Evet ustam.
Ya piç motor diye bir şey yok. Hani bu K motor olarak geçer. Ama sen getirdiğin motor komple sıfır motor olacak. Bunlar rektefeye girecek yani. Kendi eski üstündeki motoru niye verdiniz? Kendi orijinal motoru. Ona bak ruhsat olayları olacak. Buradan numaraları var. Yani motor yapılacak. Yaparız. Sıkıntı yok. Ama getirdiğiniz motor bin üç yüz motor üstündeki bu karbüratör gel buraya yüz yirmi dört karbüratörü takmışlar. Tamam mı kardeşim? Bunun karbüratörü yok üstünde. Haberiniz olsun. Bak termostatlar, devir daimler hep çürük. Yani buna epey masrafınız gidecek yani.
Ya ustam iyi olsun da.
Yani ya bilmiyorum yani rahat nerede varsa bir rahat bir dört milyarı vurar. Bundan sonra bu arabanın motoru yapıldığı zaman bunun dinamosu nerede? Marş dinamosu yok ortada. O dinamosu da bin üç yüzün dinamosuna göre alacaksın. Yani eski kendi yüz yirmi olan marş dinamosunun dişisi uyum sağlayamaz. Onu da bana getireceksiniz, tamam mı kardeşim? Ben yarın dağıtırım. Allah nasip ederse Rektepe'ye veririm. Üç gün içinde, üç gün içinde biter gönderirim size, tamam mı kardeşim?
Allah razı olsun ustam.
Tamam.
Size güveniyorum.
Durumu. İnşallah.
Üç gün sonra arkadaşlar motor yapıldıktan sonra yine video çekeceğiz.
İnşallah, inşallah. O zaman gel bak şu anda bak motorun haline bak.
O zaman da bir duruma bakacağız.
Bir de sıfır motor yaptığım zaman o zaman bir videomuzu çekeriz, tamam mı abisi?
Tamamdır ustam, sağ olasın.
Sen de sağ ol. Allah'a emanet olun.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.